KılıçveGül, BurakınDestanı. Bir zamanlar, dağlarla çevrili küçük bir krallık olan Delora'da, Burak adında cesur bir genç yaşardı. Burak, köyün demircisi olan babasının yanında çalışır ama her zaman daha büyük hayaller kurardı. Bir gün, yalnızca güçlü bir savaşçı değil, halkını koruyan bir kahraman olacağım, derdi. Krallığın prensesi Leyla ise sarayda sıkışıp kalmış gibi hissediyordu. Babası, onu komşu bir krallığın prensiyle evlendirmeye kararlıydı. Ama Leyla'nın kalbi bu zorlamaya karşı soğuktu. Onun istediği, bir savaşçı gibi özgür olmak ve kendi kaderini belirlemekti. Bir gün, krallığın sınırlarına karanlık bir gölge çöktü. Nifren adında acımasız bir büyücü, ordusuyla birlikte Delora'yı tehdit ediyordu. Nifren, Prenses Leyla'yı kaçırdı ve "Krallığınızın tahtını teslim edin, yoksa prensesiniz asla geri dönemez," diye tehdit etti. Kral, bu tehdidin karşısında çaresiz kalmıştı. Ancak Burak, bu sessizliği bozdu. Kraliyet meydanında kılıcıyla belirdi ve bağırdı. "Ben, Burak. Prensesi kurtaracağım ve bu toprakları özgür bırakacağım." Halk onun cesaretine hayran kaldı. Kral ise bir an tereddütle baktıktan sonra, "Eğer bunu başarabilirsen, seni ödüllendireceğim," dedi. Burak, kılıcını kuşanarak karanlık büyücünün kalesine doğru yola koyuldu. Yol boyunca haydutlar ve büyülü yaratıklarla savaştı. Ama asıl sınavı büyücünün zehirli ormanında başladı. Ormanda ilerlerken birdenbire çalıların arasından gelen bir ses duydu. Gözlerini kısmışken Leyla karşısına çıktı. Ama bu bir yanılsamaydı, büyücünün tuzağıydı. Leyla gibi görünen figür, Burak'a "Geri dön, bu savaşı kazanamazsın," dedi. Burak derin bir nefes aldı ve "Leyla'nın ruhu gerçek, bu sahte görüntüyü görebilirim," diyerek kılıcını figüre savurdu. Yanılsama kayboldu ve Burak doğru yolda olduğunu anladı. Sonunda Nifren'in kalesine ulaştığında Prenses Leyla'yı zincirlenmiş halde buldu. Ancak Leyla, kurtarılmayı bekleyen bir prenses değildi. Onun da elinde bir hançer vardı ve Burak'a baktığında, "Burak, geç kaldın," diye gülümsedi. Burak şaşkınlıkla sordu, "Nasıl yani?" Leyla, hançerle zincirlerini kesmişti bile. "Babam beni hep bir prenses gibi görür ama ben savaşmayı öğrendim. Şimdi birlikte savaşacağız." İkisi de birbirine güven dolu bir bakış attı ve büyücünün askerlerine karşı sırt sırta savaşmaya başladılar. Nifren, onları durdurmak için kalenin en yüksek kulesine çıktı. "Cesaretiniz etkileyici," dedi büyücü. "Ama size karşı koyacak gücünüz yok." Burak, büyücüye meydan okuyarak, "Cesaret, büyüden güçlüdür. Biz aşk ve inanç için savaşıyoruz," dedi. Leyla, Burak'ın cesaretine hayranlıkla bakarak ona bir plan önerdi. Birlikte büyücünün asasını yok ederek gücünü zayıflatmayı başardılar. Sonunda Burak, kılıcıyla büyücüyü alt etti ve kuleyi yıkıma uğratmadan Leyla ile birlikte dışarı çıktı. Halk, onların dönüşünü zafer naralarıyla karşıladı.
Leyla, babasına dönerek, "Bu krallığın özgürlüğü için savaştım ve artık kendi kararlarımı kendim vereceğim," dedi. Kral, kızının güçlü iradesini kabul etmek zorunda kaldı. Burak'a dönen Leyla, "Benim kahramanım," dedi hafifçe gülümseyerek. Burak, "Hayır, Leyla. Sen kendi kahramanını kendin oldun," dedi. İkisi birlikte yeni bir hayata adım attılar. Leyla, savaşçı bir prenses olarak halkına liderlik etmeye başladı. Burak ise sadece bir kahraman değil, aynı zamanda kalbinin gerçek aşkını bulmuş bir savaşçı olarak tarih kitaplarında bir efsane oldu. Ve Delora, bir daha asla karanlığa yenik düşmedi.